Herkese merhaba ve Modlarla Survival'a hoş geldiniz. Şimdi geçen bölüm kendimize spawner'ı üretmiştik ama henüz kurmamıştık ve bu bölüm kuracağız. Şimdi direkt buranın altına yapacağız. Bu bizim Wither tuzağını, Wither Skeleton tuzağını ve hemen üstünde de Wither'ın kendisi için tuzak yapacağız demiştik. Ben buradaki ağaçları falan temizledim. Sadece buraya alan açmak kaldı şu anda bitirmek için. Şimdi ne kadar büyük bir alan gerekeceğine gelirsek, spawner için 9x9'luk bir alan yetiyor. Hani içi 9x9 olacak. Yani duvarlar 10x10 olacak. Gerçi içi 8x8 mi 9x9 mu gerekiyordu hatırlamıyorum çok spawnerların kesin böyle menzilini kaplamak için. İnternetten de kontrol etmedim ama muhtemelen garanti olsun diye 9x9 yapacağım. 9x9'dan daha geniş olmadığını biliyorum. Onun dışında ne kadar öyle yapsanız da bazı sıkıntılar olabiliyor spawnerların. Wiki'de yazıyordu onunla ilgili bilgide. Hani direkt yaratıklar üst üste doğabiliyor ya da tam böyle uçta doğmaya çalışabiliyorlar ve öyle olunca direkt doğamayabiliyorlar rastgele nedenlerden dolayı ama biz öyle şeylerle çok ilgilenmiyoruz zaten. Bu arada bizim şuradaki depomuz da dolmuş. Chest'imiz. Hemen o chest'i de boşaltacağız. Yoksa bize sıkıntı çıkaracak. Baksanıza içerisi yaratık drop'u dolu. Ama onunla uğraşmadan önce hadi hemen bir işimize bakalım. Öncelikle burayı bir kapatalım. Şu anda buranın çalışması için çok yok. İhtiyacımız olan her şeyden yeterince var. Ve şu anda kapatmamız için çok otomatik bir yöntem de yok. O yüzden ben direkt olarak şöyle bir şey yapacağım. Ve bunun kapatıyor olması lazım her şeyi. Her türlü yaratık doğma işlemini. Pekala. Kapatmıyorsa da görürüz zaten. Orası şimdilik öyle kalsın. Bu küreğin hızından dolayı kazarken sık sık bug oluyor ve görünmez bloklar oluşuyor. Bizim direkt içinden geçmemizi engelleyen ne yazık ki. Mesela biraz önce takıldım birisine. Onlar artık biz inşa etmeye başladıkça fark edip düzeltiriz. Çok şu an o konuda yapabileceğim bir şey yok. Bir ara daha yavaş bir kürek yapacağım kesinlikle. Ama şimdilik yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bize bir buraların tam ortasını bulmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası tam ortası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası da buranın tam ortası. Ve ikisinin kesişim noktasından, yani tam olarak buradan aynen bizim odanın ortası olmuş olacak.
Oradan bile vuramıyoruz yaratıklara. Menzilimiz çöp gerçekten. Yani o da şu an tam altındayım değil mi? Evet. Burası. Tamam. Şimdi burayı kaç yüksekliğinde yapacağız? O da önemli. Ona göre biraz daha aşağı kazacağım çünkü. Wither canlandırdığımız yerin zemini burası olacak desek kaç blok yüksekliğe ulaşmış oluyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok yüksekliğindeymiş. Hatta 7. Yani 2 blok daha ineceğiz. 1, 2. Ve şurada zeminimiz olacak. Galiba çalışacağımız alan bu oluyor yani. Yanılmıyorsak. Evet, 9x9'luk gayet güzel bir bölge. Şimdi buraların duvarlarını da kazacağız tabii ki. Çünkü duvarlarının stone brick olması lazım. Daha şekil görünebilmemiz için. Ama hani bu bölgeyi yukarı doğru genişleteceğiz. Bu bölgeye kuracağız her şeyi. Ve alanı ayarladık şu noktada. Tam bu duvarı henüz kazmamışım. Şimdi zemini başka bir şeyle kaplayacağız ileride. O yüzden şimdilik sadece duvarları yapıyorum. Ve yüksekliğini bu kadar yüksek yapmamıza aslında teknik olarak gerek yok ama ne bileyim. Yüksekliği çok düşük yaparsak da sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü unutmayın hani spawnerlar duvarların arkasına da canlandırabilir yaratıkları. O yüzden spawner'ı direkt odanın ortasına orada yaptığımız gibi koymaktansa spawner'ı havada koymak istiyorum odaya. Havada koyarsak tahminen direkt şey olacak çünkü yaratıkları etrafında dolduracak, yaratıklar altından da geçebilecek. Bir blokluk daha yaratıkların doğabileceği ekstra yer olmuş olacak. Daha fazla yaratık doğmuş olacak. Daha iyi olur yani. Ana plan o. Tamam, zemini daha yapmadım ama yüksekliği normalde 8 falan yapacaktım ama çok da o kadar da gerek yok bence ya. Evet, şimdi niyeyse aklıma bir soru takıldı benim ve biliyor olmam lazım bunu aslında ama bilmiyorum. Wither Skeleton'lar 3 blok yüksekliğinde mi 2 mi? 3 değil mi? Yanlış bilmiyorum. Yine de bir kontrol edeceğim. Niye bunu bilmiyorum emin değilim ama. Seni de bir durdurmak lazım ama. Bir daha canlansınlar. Uuu, kafa düşmüş. Uuu. Bir kere daha canlanırsalar. Aa, Yani 2 bloğa sığmıyorlar. 2 de değil, 3 de değil. Ondan kafam karışmış benim, evet. 2,5 gibi bir şeyler. Yani kesinlikle 2,5 civarı bir şeyler. Ha. He. Biraz yapmayı sıkıntılı yapabilir tuzağı bu durum. Bakacağız ya. O zaman temelde altından geçme olayını iptal mi etsem? İlk başta bir 3 blok yukarıda koymayı deneyelim spawner'ımızı. 1, 2, 3. Yani şurada dursun spawner. Spawner'ın yeri burası olacak. Spawner'ı neyle belirtelim? Andezit'le belirtelim. Spawner burada duracak. Ve yaratıklar böyle doğacak. O zaman zemini açacağız hemen. Şimdi zemine de direkt tabii ki buraya zemin için ekstra o bizim havalı bloklardan falan yapmama gerek yok. Çünkü zaten buradaki zemin conveyor olacak. Bu conveyor'lar da bunların hepsini bir yöne doğru itecek. Yani bana doğru mu bakıyor bunlar? Evet. Şöyle yapacağız. Bununla yapsak çok mu sıkıntı olur acaba? Ya. Tamam, şimdi bir şöyle yapalım. Daha düzenli olmasını istiyorum da bunların, o yüzden. Ve de bam. Ve oraya da bizim mob masher'ı koyacağız. Ne olmuş olacak? Yaratıklar doğacak ve buraya gelecek. Şimdi bunun etrafında çok fazla birikme olursa sıkıntı olabilir ve muhtemelen hopper'ımızı buraya koyacağız. O yüzden eğer yaratıklar buradaysa direkt ileri doğru atılıp sonra buraya gelebilirler. Veya eğer buradan tek vuruşta ölmeyip bir şekilde geriye itilirlerse yine şöyle bir tur atıp geri gelsinler diye böyle yaptım. İyi çalışmazsa değiştiririm. Çok önemli değil. Ama spawner buradayken çatıda da yaratık doğdurma olasılığı var mı onu düşünüyorum. Çünkü bir iki blok daha yükseltsek zaten diğer tarafın zeminiyle aynı oluyor o zaman gerçi. Bir sıkıntı olmaz tahminen. Yani en kötü ihtimalle bir blok daha yükseltmemiz lazım mı ama bence burayı. Bir blok daha yükseltelim ya. Ve hala inatla şu stone bricklerin yapılışını otomatikleştirmiyorum. Bir gün otomatikleştireceğiz onları. Bir gün. Ve o gün muhteşem olacak. Ama şimdi işimize bakalım. Şimdi diğer katın zemini şu hizadan başlayacak. Yani sınırımız bu kadar. Çünkü burada da Wither'ın kendisi doğacak. İki blok daha artırabilirim yani.
Şöyle bir şey yaparsak daha sağlıklı olur. Hani sorun çıkacağından değil. Neredeyse kesin çıkmayacak çünkü aydınlık yerde yaratıklar doğamıyor. Hani yukarı tarafta yaratık doğsa bile basitçe orayı aydınlatıp da çözebilirim sorunumu. Ama yani. Alanımız var. İşimizi garantiye niye almayalım? Değil mi? Stone brick'ler yetmeyebilir. Problem değil. Daha fazlası geliyor. Tamam. Olması gerektiğinden daha mı büyük? Kesinlikle ama çok umurumuzda da değil. Şimdi bir de tabii ki bunları alacak bir şey lazım. Itemları toplayacak bir şey. Bunun için de yine Mob Grinding Tools'dan eşya kullanalım. Temelde hepsi için aynı modu kullanalım. Daha tutarlı olur. Her şey birbiriyle daha iyi çalışır. Bir tane Eye of Ender yapmamız lazım. Bunun için bu bitkilerden iyi ki hala var. Bir tane Eye of Ender ve 3 tane Obsidian, bir tane Hopper ve de bam. Bu da bize Absorption Hopper'ı verecek. Şimdi Absorption Hopper duvar arkasından eşya çekebiliyor mu? Duvar arkasına eşya çeken başka bir şey bulabiliriz. Ama bu duvar arkasına eşya çekemiyorsa da büyük problem değil. Mesela seni buraya koyalım. Buraya bunu atalım. Duvar arkasından eşya çekebiliyor ama menzili ne kadar? Buradakileri falan çekemiyor mesela. İkinci soru, buradaki conveyorlar eşyaları taşıyor mu? Kesinlikle. Yani şuraya koyarsak her şeyi çekiyor olması lazım teknik olarak. Umarım. <laughs> Tamam. Yani bu arkadaşı tam olarak nereye koyacağız? Buraya. Hatta direkt şuraya koyalım. Çoğu burada birikecek çünkü eşyaların. Değil mi? Aynen. Buraya stone brick ve buraya da absorption hopper'ımızı koyduk. Şimdi absorption hopper tabii ki sadece eşya çekmiyor. Aynı zamanda bir de XP de çekiyor. Ve oldukça fazla ayarı var en son gördüğümüzden. Buradan menzilini de görebiliyoruz. Menzilini görebiliyorsan niye burada test yaptın diyeceksiniz. Duvar arkasından çekebiliyorum diye test yaptım. Menzilinden değil. Ve bunun menzilini bayağı iyi ayarlayabiliyoruz. Mesela offset ayarlayabiliyoruz. Offset yapınca ne oluyor? Herhangi bir yere doğru çekmemesini ama başka bir tarafa doğru daha fazla açılmasını sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Mesela şu anda kendi üstüne düşmüş şeyleri çekmiyor ama bu bölgedekileri çekiyor. Yani şu anda eşya buraya bile düşse hop, bunun içine gidiyor. Bu arkadaş eskiden bu şekilde çalışmıyordu. Ve aynı zamanda XP'yi de çekebiliyor bu arada. Yani şu anki hali çok çok daha iyi. Bizim önceki mod paketlerinde kullandığımız halinden çok çok daha müthiş bir halde. Burası için en ideal şey bu olur tahminen. Sadece duvar içinden çekemiyor diye biliyordum ben. Duvar içinden çekmeyi bırakın. Duvar içinden bayağı bir telepatik çekiyormuş. Düşündüğümden çok daha iyi oldu yani. Şuradaki ayarlar ne? Buradaki ayarlar hangi tarafından ne çıkışı vereceği. Mesela bu taraf hangi yön oluyor? Diyelim ki south. South'tan içinde bir şey yokken yapamıyoruz galiba. Tamam, sorun değil. Onları sonra ayarlarız. Hangi tarafından ne çekeceğimizi. Tamam. Şu anda teknik olarak hazırız. Sadece buranın üstünü kapatmak kalıyor. Ve eşyaları depolayacak bir yer ayarlamak kalıyor. Şimdi eşyaları depolamaya gelince biraz daha akıllı bir şekilde depolayabiliriz. Çünkü hani her ne kadar ben de 1 milyon tane bow'um olmasını sevsem de çok fazla işimize yaramıyor. Stacklenemeyen eşyaların tamamını yok edecek ve geri kalanını da barrel'lara koyacak. Çünkü çok fazla eşya yok zaten. Direkt barrel'larda depolamak çok da mantıksız değil. Bir sistem yapmamız şart bir bakıma. Onu muhtemelen bu bölüm yapmayacağız ama iyi olabilecek bir şey anlayacağınız. Şimdi biz bir kendimize birazcık item duct alalım. Birazcık servo alalım. Bir tane daha servo yapalım. Birazcık fluid duct alacağız. Tank alacağız. Şunları atayım. Tamamdır. Tank alacağız. Aa, boş tankımız yok mu? Yenisini yapalım hemen. Ve geliştirelim tabii ki. Ve de bam, ve de bom. Portable tank. Ondan sonra upgrade. Süper. Portable tank hardened. Ve şimdi her şey hazır sayılır. Öncelikle bunun direkt aktarabiliyor olması lazım sıvıyı. Yani şuraya şunu koyarsak ve daha sonra down'a fluid dersek direkt şu anda bunun içine bütün sıvıları boşaltıyor olması lazım. Ondan sonra south ne taraf? South o taraf.
O zaman West'e vereceğiz itemları da. Ve itemlar da direkt olarak bizim buradaki sistemimize gidecek. Ama şimdilik sisteme gitmesin. Çünkü henüz buraya temizlemek için bir şey koymadık. O yüzden buraya da şimdilik düz bir sandık yapacağım. Geçici olarak. Daha sonra eşyaları temizleyecek bir şey kuracağız. Chest diyelim. Iron. Pap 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 pap. Gold. Pap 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 pap. Hemen bir tane daha gold chest yapalım hatta. Iron chest. Ve de gold chest. Ondan sonra şu arkadaşı şimdilik bir kaldırıp şuraya koyayım. Bunu buraya koyalım. Ondan sonra hemen diğer tarafı da ayarlıyoruz ve bam. Bunun otomatik olarak dışa doğru veriyor olması lazım dediğim gibi. Eğer vermiyorsa item duct'la bağlarım. Test edebiliriz aslında. Veriyor düşündüğümüz gibi. Tamam. O zaman buraya da mob masher'ımızı koyuyoruz hemen. Ve şu artık alanını göstermesin, gerek yok. İyi ayarladık. Mob masher'ı buraya koydum. İçine upgrade'lerini koyduk. Ondan sonra tabii ki bir de onu aktive etmek lazım redstone sinyali ile. Yani bir lever alacağım. Ondan sonra buradaki şeyi alacağız. Spawner'ı. Oo. Kırınca içindeki yaratık yok mu oluyor bunları? Aha. O biraz sorun. <laughs> Uf. <clears throat> Şimdi dünyanın sonu değil hani bu spawnerları yapmak bizim için çok çok pahalı veya zor değildi. Ama yine de gıcık.
Hiç tahmin etmedim böyle bir şey olacağını ya. Ha. Bir bakayım wiki'den bunların içine geri yaratık koymamızın bir yolu var mı? Evet, wikisinde direkt dediğine göre bu... Keşke bunları kullanmadan önce wikisinden bir ekstra bilgileri okusam. Diyor ki Draconic Evolution spawnerları kırıldığı zaman bilgilerini kaybeder ve Mob Soul kullanarak yeniden programlanmaları gerekir. Mob Soul'u düşürebilmek için de bize ne gerekiyor? Ne gerekiyor? Ne gerekiyor? Yaratıklardan nadir düşen bir ruh gerekiyor. Bunlara yeniden o özellikleri verebilmemiz için. Ve bu ruh da sadece Draconic Evolution ile Draconic Evolution'daki kılıçları kullanarak yaratıkları öldürürsek çıkabiliyor. Yani büyük bir hata mı yaptık? Belki hani şimdilik iki tane spawner'ımız tam anlamıyla boşa gitti ve şu anda bunları kurtarmamızın hiçbir yolu yok. Evet. Ama Nether'da hani spawner bulmakta çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Bir sürü teknik olarak sonsuz spawner var Nether'da hani. Devam ettikçe daha fazlasını bulabiliriz. Normal dünyada da spawnerlar var. Sadece işimizi biraz daha uzatmış olduk ve spawner'ın yerine bir kere karar verince bir daha değiştirmemek için bir ders de edinmiş olduk. <laughs> Kendimize anlayacağınız. Tamam. Bu bölümü burada bitireyim. Normalde canavar tuzağını bitirmiştik. Her şeyi çalıştıracaktık ama işler biraz ters gitti beklediğimizden. Dediğim gibi çok büyük problem değil. Halledilir. Ve evet, bugün bana katıldığınız için tekrar hepinize teşekkür ediyorum ve pazartesi görüşeceğiz. Bay bay.